Kolay İngilizce'den herkese merhabalar. Bugün Present Perfect Continuous Tense ele alacağız. Yani Present Perfect Tense'de I have done derken bu sefer I have been doing yapısına odaklanacağız. Hemen geçelim. Şimdi burada yardımcı fiilimin have ya da has been olduğunu unutmuyoruz. Yani I have been, she has been. Bunun ardından da arkadaşlar fiil ve ing geliyor. I have been doing dediğim zaman yapmaktayım diyorum. Yani buna başladım, şu an hala da yapıyorum. Belki yarın da yapacağım. I have been learning dediğimde ise yine geçmişte başladım, ben buna devam ediyorum diyorum. Diğeri neydi? Yapmıştım, bitmişti ya henüz bitmişti. Ama bitmişti çünkü sonunda ing yok arkadaşlar. Ing'nin her zaman şimdiki zaman olduğunu unutmayın. Bir fiilin sonunda ing varsa bu devam etmekte olan bir şeydir. I have been learning English for six years dediğim zaman altı yıl önce ben başladım İngilizce öğrenmeye. Hala da öğreniyorum. Muhtemelen de öğrenmeye devam edeceğim anlamı var. I have been learning English for six years. She has been driving since she was eighteen. on sekiz yaşından beri araba kullanıyor. on sekiz yaşından beri nasıl kullanıldığını biliyor. Hala da araç kullanıyor diyorum. Şimdi present continuous yani şimdiki zaman ve present perfect continuous arasındaki farka bakalım. Şimdiki zamanda ben Norveççe öğreniyorum dediğim zaman I am learning Norwegian diyorum. Öğreniyorum. Ama on ay önce başladım, hala da öğreniyorum diyeceğim zaman bu sefer I have been learning Norwegian since last year ya da for a year ya da for ten months diye zaman ifadeleriyle bildiriyorum. Ne yaptım? I öznem, have been yardımcı fiilim ve fiil ing demiştik. Learning oluyor. I have been learning. Neyi öğreniyordum? Norwegian. Ne zamandır? Since last year. Yani başladığı zamanı getireceğim değil mi? Since two thousand ten. For dediğim zaman ne kadardır olduğunu söyleyeceğim. For a year ya da for ten months. İkinci örneğime bakalım. It's raining. Yağmur yağıyor. Sabahtan beri bütün gün yağmur yağıyordu demek içinse, yani sabah başladı hala devam ediyor diyorum arkadaşlar. Unutmayın, başlangıç noktası var geçmişte ve devam ediyor şu anda.
It has been raining all day. Bütün gün yağdı, yağıyor. Bütün gündür yağıyor oluyor Türkçe'de. It has been raining since this morning. Bu sabahtan beri yağıyor. Sabah başladı, devam ediyor. It's been raining diyor orada. Dikkat edin, kısaltma yapmış. Yani it has been raining'in kısaltması it's been raining oluyor. Gelelim present perfect continuous tense ile olumsuz cümle yapmaya. Bu sefer de yine yapım aynı arkadaşlar. İlk önce özneyi kullanıyorum. Özneme göre haven't ya da hasn't been diyorum ve ardından fiil ing şeklinde geliyor. Mesela I haven't been drinking enough water. Yeteri kadar su içmiyordum, içmemekteydim. Bu zamana kadar içmiyordum. She hasn't been working since twenty twenty ya da two thousand twenty. Ne diyorum? iki bin yirmiden beri çalışmıyor. Yani iki bin yirmide çalışmayı bırakmış, şu anda hala çalışmıyor. Yani unutmuyoruz ki have, has been artı fiil ing geldiği zaman başlamış, hala günümüze kadar etkisi devam ediyor. Gelelim soru formuna. Bu sefer ne diyorum? Have, has başa alıyorum arkadaşlar. Yardımcı fiil ne oluyordu? Hep başa geliyordu. Ardından öznem gelecek. Ardından da fiil ing. Mesela have you been studying all week? Ne yaptım? Have geldi başa. You olduğu için have geliyor zaten. Ardından been, yani have ile been'in arasına öznemi getiriyorum. Have you been? Ardından hemen fiilim ve ing gelecek. Have you been studying all week? Bütün hafta çalışıyor muydun? Has she been running all this time? Derken yine aynı şekilde she olduğu için yardımcı fiilim olarak da has kullanmış oldum. Bugünkü dersimizden bu kadar arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.